Efendim dinleyicimiz dedi ki sabah namazını bazen kalkıyorum falan dedi. Böyle dedi güneşin kızılığı daha falan şey değil ama dedi bazen kılıyorum bazen kılmıyor falan. Şimdi efendim ee, Türkiye takvimi önümüzde zaten ocak geliyor. Mutlaka bir takvim temin etmeli. E, önümde benim Türkiye takvimim var şu anda İstanbul için. Güneş 8-12 geçe. Yani 8-12 geçene kadar... Ee, ...sabah namazını kılıyoruz. Peki sabah namazı... ...nerede başlıyor? 6.41'de başlıyor... ...İstanbul'da. Bu 12 Aralık... 2023 Salı günü için söylüyor. Bugün için. Bugün için. 6.41'de başlıyor. 8 12... ...geceye kadar devam ediyor. Bu Aralık'ta sabah namazı kılınıyor. E, efendim işte... E, ...Ankara'da nasıldır falan. Efendim orada da... E, ...sabah namazı... 6:24'te başlıyor. Güneş... 7:53'te doğuyor... Orada da 70-73 e, e, gece kadar sabah namazı kılınabiliyor. Ee, peki başka var mı? Ee, başka... Doğudan, Doğudan verim bir tane. Mesela Van'dan 5-40 evet. geçe sabah namazı giriyor. 7-7 yedi, yedi gece kadar? 7-7 yedi, yedi gece güneş doğuyor. Evet, 7-7 yedi, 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 yedi gece güneş İstanbul doğuyor. Evet arasında bir saatten fazla e, var sabah. Trabzon'da 5-58 e, başlıyor, 7-29. Konya'da 6-22, 7 e peki en uzunu ee, şey miymiş e, İstanbul muymuş? Manisa 8-11 İzmir, İzmir'dir. İzmir'dir, Edirne'dir. E, e veyahut da Kırıkkale'dir. Kırklar Eldir. Kırklar Eldir özür dilerim. Dolayısıyla e, hatta bazıları hani şimdi 8-12 İstanbul için söyledik ya. 8-12'de selam vermiş olursan. E, bak, baktın ki tehlikeli tahiyatı okursun. E, Şafii mezhebindeyse Allahümme salli okusun hemen çünkü farzdır salli barik okumak. Eee Şafii'de hemen okusun selam versin. Yani güneş doğmadan önce selam verdiyse, selam verdiyse ee, sabah namazı olmuştur. olmuştur. Onu kaza et... kılmıştı. Yani. Vaktinde kılmıştır. Onu kaza etmesine gerek yok. Biz bu arada İstanbul'la aynıymış. 8 12. Öyle mi? Yaz kış biraz fark ediyor tabii. Düneyde kaldı hiç. Ya bazen yazın e, Konya ile şey e, İstanbul, o bir hafif eğilim var ya dünyanın, evet, var. o sebepten dolayı bakıyordum ama şey gidiyordu, birbirine benzeyen Değil yakın de. saatler geçiyordu. <laughs>